Nasıl da istemeyerek üzdüm seni. Nasıl da kalbini kırdım. Hepsi benim yüzümden. Ne desen, ne söylesen haklısın. En başından beri ailem ilişkimizin üstündeki gölge gibi oldu. Buraya da zaten o yüzden geldik. Herkesten, her şeyden uzak olmak için. Ama ben yine hata yaptım. Annem yüzünden seni üzdüm. Ondan para aldığını düşündüğüm için özür dilerim.
Ben Yağız'ı seviyorum.
Ses lan!
Kapa çeneni. Yağız artık yok. Ben varım ben. Nikahlı kocam var. Kocam var.
Affet beni sevgilim. Ne olur affet. Bundan sonra hepsinin dışına tutacağım seni. Ailem yüzünden senin canını sıkmayacağım. Aramıza kimse girmeyecek. Sadece biz ikimiz olacağız.
Yeter. Dokunma. Yeter. Yaklaşma. Uzak dur git.
Eylül? Eylül ne oluyor?
Yıkanmam lazım benim. Yıkanmam lazım. Yıkanmam lazım. Geçer değil mi? Yıkanınca, yıkanırsam geçer değil mi? Yıkanmam lazım.
Ne geçer mi? Neden bahsediyorsun Eylül?
Bugün çok çalıştım. Apartmanı temizledim. Yerleri sildim. Çok koştum. Terledim. Kirlendim. Yıkanmam lazım benim.
Olur mu öyle şey? Sen her halinde güzelsin bir tanem.
Çekil.
Eylül.
Ay! Yıkanmam lazım.
Bir tanem, dert ettiğin şeye bak. Sen her halinde misler gibi kokuyorsun. Lütfen yapma böyle.
Rahat değilim, iyi değilim. Yıkanmam lazım benim. Yıkanmam.
Olmaz Eylül. Isıtıcı bozuk. Elektrik kaçağı var. Gel hadi. Gel tamam sakin. Gel. Gel.
Dokunma bana. Dokunma yoksa öldürürüm seni. Öldürürüm seni.
Niye niye? Sen benim karım değil misin? Ha? Ben senin nikahlı kocan değil miyim?
O evlilik sahteydi. İkimiz de biliyoruz bunu. Ben Yağız'ı seviyorum.
Artık Yağız mağaz yok. Ben varım. Senin kocan benim ben. Anlayacaksın şimdi bunu.
Yaklaşma! Yoksa öldürürüm seni, anladın mı? Öldürürüm seni.
Artık tümüyle karımsın. Hadi şimdi Yağız gelsin de alsın seni.
Temizlenmem lazım. Temizlenmem lazım. Tertemiz olmam lazım. Tertemiz olmam lazım. Onun pisliği.
Eylül ne yapıyorsun? Isıtıcı çok eski. Kovaya doldurmamız lazım önce. Çok bitkin duruyorsun. Gece ben eve gelmeyince uyuyamadın değil mi?
Yıkanırsam geçer. Hadi aşkım. Sen git. Ben yıkanayım.
Merak etme. Sen boşanmadan sana dokunamam. Senin başını öne eğemem sevgilim.
Kabus görünce ne yapardım Eylül? Suya anlatırdım ona. Anlat. Geçecek. Tertemiz olacaksın. Tertemiz. Geçecek. Hepsi. Hiçbir şey kalmayacak. Uyuyacağız. Uyanacağız. Hiçbiri kalmayacak. Hiçbiri kalmayacak. Hepsi geçecek.
Eyvallah. Buyurun. Üstü kalsın. Çilekli. Eylül'ün en sevdiği. Bunları görünce keyfi yerine gelecek. Eylül bunlara bayılacak ya.
Bir tanem. Sıhhatler olsun. Ben de seni bekliyordum.
Bunlar ne?
Kutlamam. Yeni hayatımızın ilk günü kutlamak istedim. E, annelerimizle konuştuk. Aşkımıza inanıyorlar. Ben iyi kötü bir iş buldum. Hem bu arada ben avukatla konuştum. Koray'la boşanma davanı erken tarih almak için çalışıyor. Yani senin anlayacağın her şey yoluna gitmeye başladı.
Şu zamana kadar hep sabrettim. Bundan sonra sabretmek falan yok.
Ben de böyle bir günü kutlamak istedim. Hadi gel mumları üfleyelim. Gel.
Yaz, lütfen.
Ya sevgilim, yapma ama böyle. Yoksa sen hala beni affetmedin mi? Bak ben sana sarı güller aldım. Sen çok seversin. Bir tanem, ne olursun. Unutalım bunları, tamam mı? Gel.
Keşke o kadar kolay olsa Yaz. Keşke.
Hatırlasana. Aslı'la Ozan doğum günümüzde bize sürpriz yapmışlardı. Ama o zaman dargındık. Pastayı üfleyip dileğimizi dileyememiştik.
Yaz. Hadi abi üfle.
Ama sakın dilek tutmayı unutmayın.
E hadi.
Tek dileğim sendin. Senin dileğin ben değilmişim.
Tek dileğim sendin. Benim için imkansız olduğunu bilemezdim.
Evet. O zaman dileğimizi dileyememiştik. Sırf kendi inadımızdan. Aynı dileğe sahip olduğumuzu bile söylemedik. Bir tanem. Bir daha bu hatayı yapmayalım. Bu mumları beraber üfleyelim. Ama daha öncesinde hayatımız için güzel dileklerimizi dileyelim.
Al.
Bu ne?
Oğlunun saklandığı yer. İşte adresi burada. Eylül'le Yaz burada saklanıyorlar. İnanmıyorsan git kendi gözlerine bir bak Adnan Bey ya.
Nermin de yerlerini biliyor öyle mi? Öğrendi bana söylemedi.
Bilmez olurlar mı ya? Zaten ben Nermin Hanım'la Nurhan'ı takip ederek buldum yerlerini.
Yaşar, o da biliyor dedi.
Oo tabii tabii. O da biliyor. Hepsi biliyor ya. Hepsi seni ayakta uyutuyor Adnan Bey. Ah ah. Şu dünyada gerçek bir dostum var, o da benim Adnan Bey.
Bunun hesabını size sormaz mıyım? Arkamdan iş çevirmek neymiş göstermez miyim ben size? Ah Nermin ah. Yaşar'la Nuran'la bir olup kocana yalan söylersin ha. Hele bir oğlumu bulayım. Sonra bunun hesabını sorarım size.
Sevgilim? Ne oldu? Sürprizimi beğenmedin mi yoksa?
Yok. Çok beğendim.
İyi. Hadi o zaman dileğimizi dileyelim. Eylül, dilek dilemeyecek misin? Ben bu dileğimi bu dünyadaki en güzel kadın için diliyorum. Sonunda hayatımı kadınla yaşamaya başladım. Onunla yaşamaya başladıktan sonra ben hayatın gerçek anlamını anladım. Dilerim ki bir ömür boyu mutlu olalım. Sıra sende.
Artık Yağız mağaz yok. Ben varım. Senin kocan benim ben. Anlayacaksın şimdi bunu.
Bana bak, yaklaşma. Yoksa öldürürüm seni, anladın mı? Öldürürüm seni.
Eylül, dilek dilemeyecek misin?
Dün yaşananlar bir kabus olsun. Hiç yaşanmamış olsun. Bu çektiğim acılar bitsin. Ne olur bitsin.
Tamam. Madem sen dilek dilemiyorsun, ben zaten ikimiz adına da dilek diledim. Hadi mumları üfleyelim.
Ben bakarım bir tane. Baba.